O zaman üçüncü takımın modeli Nevin gelsin.
Benimle oynama.
Ayna kapansın ve Nevin kendine baksın.
Nasıl olmuş sence Nevin? Çok komik.
Tam
Bence tarzını yaratmış, yani çıkartmış.
Aynen. Bence hep böyle gezmeli.
Bence de zaten biliyorsun çılgın bir kadın.
Nazar boncuğu bile yaptık.
Nazar boncuğu var.
Beğenmedi herhalde. Mutsuz oldu.
Belki şöyle bir arkasına da bakmak istersin Nevin.
Göz mü yapmaya çalışmış?
Bütün nazarı aldık.
Eyeliner çekti.
Şöyle öne gelir misin lütfen Nevin?
Ben yüzündekilere pek anlam veremedim.
Nevinciğim,
Şey...
bunun bir şov saçı ve şov makyajını olduğunu unutmadan kendini nasıl buldun?
Ben hiç beğenmedim.
Aa.
Şükür ya. Yani.
Böyle bir şov olmaz mı? Sonuçta sen kendin olarak düşünmemelisin. Bana yakıştı, bana yakışmadı o başka şeyler.
Yani bir şey sorabilir miyim?
Bugün şov saçı ve şov makyajı.
Sen de beni kıskandın mı? Ben öyle hissettim bir an.
Kim, ben mi?
Ha ikiniz de yani. Sanki öyle e, bir şey uygulamışsınız bana saçıma ve makyajıma. Hadi onları anladık, bunları da siz niye öyle yaptınız?
Kıskanmak güzel bir şeydir ama. Ben güzeli kıskanırım.
<laughs> Yani ben böyle daha beni güzelleştireceğinizi düşündüğüm halde siz beni bambaşka bir çirkin bir şeye çevirmişsiniz.
Siz güzel olduğunuz için.
Bu nasıl şov anlayışınız sizin ya?
Nazar boncuğu bile yaptık sana prenses.
Sizin şov anlayışınız tam olarak güzelleşmek mi?
Yani değişik fark katmak ve güzelleşmek tabii ki.
Şimdi bu değişik fark atmak olarak algılanmıyorsunuz.
Yani ben beğenmedim çok fazla.
Beğenmediniz.
Bir de e, oje falan sürdü dudağıma.
Oje? Oje mi?
Oje. Evet, kaşlarıma.
Ee, Ne, ne sürdünüz?
O parlatıcı, yapıştırıcı.
Yapıştırıcım bilmiyorum ama ben beğenmedim.
Evet, o, o zararlı bir şey değil. Rejiden alınmış bir şey.
Saçı da makyajı da hiç beğenmedim. Bu bir şov saçı ve şov makyajı değildir mi diyorsunuz?
Yani e, saç fena değil de makyajı beğenmedim.
Bu saçla ve makyajla.
Eyeliner çekmedim ondandır.
Mesela böyle sizin söylediğiniz şarkınız var ya. Mesela klibini çeker misiniz?
Evet.
Sahneye çıkar mısınız?
Ya sahne.
Sonuçta bu bir şov saçı ve şov makyajı olarak
Evet.
Ya ya.
tasarlandı.
Yok, çıkmam.
Bence hazır böyle şov saçı, şov makyajı yapılmışken bir klip çeksin hemen. Bence de.
Çıkmam.
Tam olarak neyi beğenmediniz mesela?
Yani kaşlarım mesela kötü gözüküyor. Ee, şuradaki de yamuk olmuş.
Göz.
Gözlerimi evet yamuk olmuş ve gözlerimi daha iyi hale getirebilirdi.
Hı hı. Peki.
Yani ben e, üzüldüm aslında. Hayal kırıklığına uğradım.
Ne diyorsunuz? Modelinizi bugün mutlu göremedik. Şov saçı ve şov makyajı olarak tasarladığınız şeyleri çok beğenmedi.
Şöyle aslında bence bence çok iyi görünüyor. Yani tam bir şov makyajı ve şov saçı. Oraya da gözü niçin yaptık biliyor musunuz?
Neden?
Sizi herkes kıskanıyor. Nazar değmesin.
Ya mavi bir de.
Nazar boncuğu.
Bence gerçekten nazar değdirdiniz.
İşte modelleriniz nazar değdirmesin dedik ama.
Değdi bence.
Peki o zaman yorumlara geçelim mi? Diğer takımların yorumlarını alalım madem öyle.
Geçelim.
Ee, sizinle başlayalım bu sefer.
Şov saçı olduğu için dediğiniz gibi e, herkesin kendi iç dünyası, kendi becerisi, kendi kafasında kurduğu şey. Ben herhangi bir saçta kusur göremiyorum. Şov makyajı ellerine sağlık. Şey makyajı
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
diyorum, saçı ya. Hep makyaj. Ama kaşları sanki kırmızı olsaydı daha iyi olurdu.
Çiğdem.
Arkadaşım da katılacak zaten bana.
Ee, şimdi ben diyeceğim ki ya Güven işte saçın şurasını niye böyle yaptın?
Dudakları kırmızıydı.
Şunu niye taktın diyeceğim. Diyeceksin ki bu benim şovum, bu benim modelim. Ben böyle istedim, böyle oldu diyeceksin. Saçta o siyah olan tarafta ek var mı yoksa kendi saçını direkt kabarttın?
İkisini de kullandım. Yani kırmızı saçta da şey var. Yani dipleri
Tamam, kırmızı saç tamam, ek siyah olan yerde.
tabii tabii ekler, ek var yani.
Var, ek var değil mi?
Parça kullandık.
Bir dönebilir misiniz Nevin Hanım?
Nevin sence Kızılderililere benzememiş mi?
Evet, ben söyledim ya.
Değil mi? Oraya da takmışlar onları. Önceden şeydi, hediye paketiydi. Onları da oraya takınca Kızılderililere <laughs> benzemiş.
Tamam, makyajınıza da bakayım. Makyajda da e, Emel'cim
Çiğdem yakından bakar mısın? Senden rica ediyorum. Makyajdan anladığın için söylüyorum. Yani en azından sanata saygın var. Çenesine bak, o gözlerin etrafındaki göz bebeğini bile yaptım.
çen, o e, çizgiler eşit olmuş.
Yani daha önce kimse bir çeneye göz kondurmamıştır herhalde.
Eşit olmuş. Göz biraz yanda.
Hı hı.
Yanda. E,
Ya ama oradaki amacım benim tam onu ortalamak, simetri yapmak değildi, onu söyleyeyim de.
o işte direkt dikkat çekiyor şu an.
Çenede bir göz. Hı hı.
Hani eleştirilecekse o direkt dikkat çekiyor. Onun haricinde
Farklılık değil mi peki sence? Çenenin tam ortasında bir mavi göz olması ve konseptinde bu kadar nazar üzerine konuşulmuş olması.
yani e, Nevin Hanım için iyi geldi mi bilmiyorum ama
Nazar değmesin diye yaptım ama <laughs> şaka mı yapıyor ben de anlamadım.
Bence şaka yapıyor ya. Biraz sonra şaka diyecek.
Çünkü bir de yaparken de söyledim ama bilmiyorum. Bakalım hayırlısı, ne diyelim.
bilemedim.
Hayal dünyası işte, nazar değmesin dedik. Belki de prenses.
Biz seni her halinde seviyoruz. Prensesimiz.
Ben çok mutlu olamadım ya.
Yapacak bir şey yok yani. Ona bir şey
Ne yazık ki.
Nasıl buldunuz?
diyemeyiz.
Evet, bir şov saçı bu. Şimdi bu, bu şov saçı Evrim.
Aynen.
Bak.
Ramazan gerçekçi.
Hayır, ben işin içinde olduğum için diyorum. Bu bir şov saçı. Şimdi beğenip beğenmemek ayrı bir şeydir. Herkesin hayal gücü dediğim gibi. Şimdi onunla çok fark var arasında. Bu detaylara çok dikkat etmek lazım. Abartılı olması tabii ki şov saçı bu. Sen yüksek fantazi oynamışsın. Yani bunda da yapılacak bir şey yok zaten. Ee, tabii ki rakip arkadaşlar tabii neye göre şimdi siz çok gerçekten insan e, içine bir kurt düşürüyorsunuz. Biraz sonra benim modelim gelecek. Ben fantazi saç taradım. Bu da bir şov saçıdır. Bu yüksek fantaziye girer. Bu da bir şov saçıdır. Beğenip beğenmemek nihayetinde bir yarışma. Herkese...
Peki biraz önce font, şov saçı dedin, şey, fantezi dedin, beğenmedin.
Kimi?
Şov saçı değil dedi mesela bir öncekine.
Hangi bir öncekine? Evrim modeli, evrim modeli çöpe at gitsin.
Ev, evrim modeli.
O saçla alakası yok.
Yo, ben beğendim. Saçımı da makyajımı da beğendim. Yani şov saçı ve şov makyajı gerçekten. Yani beni kınada, nişanda, e, gelin başında mutlu edemediler ama böyle bir şov saçı ve şov makyajında mutlu ettiler.
Ramazan, aklın benim yaptığım saçta kaldı.
Buyurun.
O yüzden kendi yaptığın saçı da bir kıyasladın. Dedin ki acaba nereden yürüsem? Sen o saçı hayatında hiç gördün mü? Göremezsin. Gördün mü?
Özür dilerim hocam. Üstadım.
Şimdi ben senin saçını göreceğim.
Üst, üstadım. Tabii ki göreceksin.
Kendin yapamadığın için nereden vuracağım? Kabarık olmaz şov saçı.
Hayır arkadaşlar siz ben şimdi bakın e, yarışmacı arkadaşların şov veya bu tür şeylerle fazla ilgisi olmadığını hissediyorum ben.
Şov şov. Senin hayal dünyana kalmış.
Sadece şunu soruyorum. Şov saçı mı?
Tabii ki şov saçı.
Beğendin mi?
Hayır. Şov saçı ayrı bir şey. Bakın bunu sordum, ben cevap veriyorum.
Tamam, orada üç tane sünger üst üste olan saçı çok beğendin.
Şimdi
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
o ilk defa yapıyor. Bunlar nüanslar önemli.
Ramazan, Ramazan bak şuraya çık oyna kardeşim, anladın mı?
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.